Yolun yokluğunda bir vuruşta geceyi dörde bölen bir ses hayatın önünü kesti. Süt gölüne döndü göğsü emzikli anneler. Kınalı çocuklar bir damla su kadar yalnız. Ah, bir gökyüzü görebilseydi. Bu acı kelimelerden ibaret değil, bu ağıt, bu ses. Bir anda demlendi acılar, yudum yudum dağıldı yurda. Yerin dibinden çıkıp gelen bir hüzün, kuşlar bile vazgeçti uçmaktan. Yüreği olsaydı cellatlar dağılardı. Öleni ölümden geri almak için sükûtun duvarına vurup Azrail'e yalvarmakla meşgulüz. Çığlık atabilen şanslı bir kuyudan bakıyor hayata. Tabutun ağacı sağır, bari, bari bir inilti duysaydım. Tatlı canlar ölüm acısı içinde, bu dünya bir anda alt üst oldu. Sen kaderin, ben kederin altında kaldım. Sen kaderin, ben kederin altında kaldım. Altında kaldım.